Sayın Divan, Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, Gençlik Kolları Genel Başkanımız, MYK ve MKYK üyelerimiz, saygıdeğer İl Başkanım, değerli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli ilçe başkanımız, belediye başkanımız, ilçe gençlik ve kadın kolları başkanlarım, mahalle başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, sandık müşahitlerimiz, belediye meclis üyelerimiz, rekorlardan rekora koşan Karatay'ın ak gençleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. 6. olan kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bundan tam 3 yıl önce 7 Kasım 2017 tarihinde göreve gelmiş il teşkilatımızda kardeşlerimizle beraber kısa vade içerisinde 31 ilçe kongremizi tamamlamıştık. Ve yine o tarihte son kongremizi Karatay İlçe Teşkilatımızda yapmış ve Muhammed Fatih Sert kardeşimizin başkanlığını hep beraber kutlamış idik. Aradan geçen zamanda iki tane seçim, onlarca program, danışma meclisleri, yollar, programlar inşa eden ve her birinde beraber olduğumuz Karatay Teşkilatımızın mensuplarına, başkanlarına ve Fatih kardeşimizin zaruri istifasından sonra görevi vekaleten devreden emanetçisi Sinan Başkanıma sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli hazirun, her kurumun, her kuruluşun aynı ümmetler gibi bir eceli vardır. Kurumlar, kuruluşlar, insanlar ne bu ecelin önüne geçebilirler ne de onun arkasında durabilirler. Tarih, Batılıların inandığı gibi daim bir yükselişte geçmez. Her kemalin muhakkak bir zevali vardır. Bizler, bizim jenerasyonumuz, bizim yaşlarımızdaki arkadaşlar, bu yükselişin, bu şahlanışın en bereketli, en güzel dönemlerine geldik. Ve bu dönem içerisinde davamıza liderlik eden Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin dört bir yanında genç neferleri olma şerefine sahip olduk. Rabbim bize bu 100 metrelik kısa maraton, kısa bir koşu gibi değil de uzun bir maraton koşusu olarak gördüğümüz, hayatı doğrusal değil de döngüsel kabul ettiğimiz, kazanımlarımızın, kaybedişlerimizin olacağı dönemde bu 20'li 30'lu yaşlarda her daim kazanımı nasip etti. Ve bu kazanımın, bu yükselişin vesilesi şehrimizde her daim rekorlardan rekorlara koşan Karatay teşkilatlarımız oldu. Bunun vesilesi de siz kıymetli genç kardeşlerimiz oldunuz. Allah sizlerden razı olsun.
Ben AK Parti teşkilatları içerisinde ve hususi olarak gençlik teşkilatında siyaset yapmaktan, burada sizlerle beraber buranın emanetçisi olmaktan hakikaten büyük bir şeref duyuyorum ve bu onuru, bu gururu sizlerle paylaşıyorum. Herhangi bir çıkar gözetmeksizin hayatımızı daha yeni şekillendirdiğimiz ve kurduğumuz bu dönemlerde işimizden, gücümüzden, ailemizden fedakarlıklar ederek, ardımızı Allah'a yaslayarak, yani pozitivizmin, reel politiğin, yeni sosyolojik yaklaşımların bize dayatmış olduğu özgeçmişlerimizi bir kenara bırakıp yalnızca ve yalnızca Allah'a güvenerek maddi manevi herhangi bir korku ya da kaygı taşımadan gençlik teşkilatında siyaset yapmanın şerefini iliklerime kadar hissediyorum. Bugün de elhamdülillah 3 yıldır görev yaptığımız dönem içerisinde bu dönemin 6. olan kongrelerimizin 28.sini bugün burada hep beraber icra ediyoruz. Sabahleyin Meram ve Selçuklu teşkilatımızın kongrelerini yaptık. Konya'da siyaset yapmanın onurunu, şerefini bedenimde, vücudumda hissediyor ve sizlerle paylaşıyorum. Zira bugün bir gününü bize ayırmış Genel Başkan Yardımcımız burada, Genel Başkanımız burada, İl Başkanımız burada, Büyükşehir Belediye Başkanımız burada, MKYK üyemiz burada ve bütün kongrelerimize eksiksiz hep beraber katıldık. Bu bizim için büyük bir mutluluk, büyük bir onur ve büyük bir değer. Allah'ın izniyle bu emaneti bugün devralan Celalettin Erkam Alemdar kardeşimizle yıllardır beraber yürümüş olduğumuz yolu çok daha yükseklere, çok daha iyiye taşıyacak ve bu şahlanışın birer vesilesi olmaya arkadaşlarıyla beraber devam edecektir diye ümit ediyorum. Ben 6. Olağan Gençlik Kolları Kongremizin hayırlara vesile olmasını istiyorum. Sizlerle beraber sizlerin adına bugün aramızda bulunan onur konuklarımıza tekrar hasreten şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamun Aleyküm. Hayırlı akşamlar.